Edin Visca'nın hikayesi, yetenek ve azmin mükemmel bir birleşimini içeriyordu. Bosna'nın tozlu sokaklarından Türkiye'nin futbol sahalarının zirvesine kadar uzanan bu yolculuk, Trendyol Süper Lig'de unutulmaz bir başarı ile taçlandı. Visca, küçük yaşlarda top oynamaya başlamıştı. Çamurlu ayakları ve çocuksu gülümsemesiyle futbol yeteneğiyle dolu bir ruh taşıyordu. Ancak kendi ülkesinde değil, Türkiye'nin büyülü futbol arenalarında adını duyuracaktı. İstanbul'a ayak bastığında yabancı bir ülkede dilini bilmemek ve alıştığı dünyadan uzak olmak zorluklara neden oldu. Ancak Visca'nın kalbindeki futbol aşkı onu her engelin üstesinden gelmeye yönlendirdi. İlk kez giydiği formayla birlikte sahada Türk futboluna damgasını vuracak bir yıldız doğuyordu. Trendyol Süper Lig'de Visca adeta bir asist ustası haline geldi. Topu kontrol etme yeteneği, hızı ve mükemmel paslarıyla takım arkadaşlarına gol fırsatları yaratıyordu. Bir sezon boyunca attığı asistlerle sadece kendi kariyerini değil, aynı zamanda Türk futbolunun tarihine de damgasını vurdu. Oynadığı her maçta tribünlerdeki taraftarların sevgisiyle büyüyen Visca, sadece bir futbolcudan çok daha fazlası haline geldi. Her pası bir hikaye anlatıyordu. Azmin, tutkunun ve başarının hikayesini. Bosna'nın topraklarından kopup gelen bu yetenekli futbolcu, Türkiye'nin futbol kalbinde ölüm